Merhabalar. Ee, bugün o Allah seni etmesin.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Popito ZURNADÖNER'le ee, Dodgy Deliveries oynayacağız. Oynayınca görürsünüz.
Evet.
Oynayınca görürsünüz. Bayağı Lan dikkat et, ağzına tükürdüm.
Evet. Aa,
Neyse. Ben başlıyorum. Evet.
başta sen kameraya bak.
Başla, sen kameraya bak. Şimdi ne yapayım?
Şimdi ne yapayım?
Tamam. Ee, ben giriyorum. Bir şey, bir şey.
Aa,
Geri git. Aynen düz git, düz git. Hayır, geri git, geri git, geri git, geri git, geri git, geri git. Aşağı in, sol, sol, sol. Orada bir paket işareti, sağ, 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 sağ. Dikkat et, çarp. Sağ, hayır, aşağı in, aşağı. Tam tersine, tam tersine. Heh. Tamam, dur.
aldım.
Tamam, aldın. Kanka geri dön. Aynen geri, dümdüz git, dümdüz git. Dümdüz git. Dümdüz, dümdüz git, dümdüz. Yok. Git, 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 git. Oğlum gitsene. Git, dümdüz git. Yok, geri git. Geri git. Bin. Bin artık. Ağzına tükürdü al. Aynen dümdüz git. Dümdüz. Çok güzel. Git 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 git. Oğlum sen Ta, tamam dur dur. Dur, dur. Geri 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 git.
Efendim?
<laughs>
Değil mi kanka?
Girişe bak.
<laughs>
Parayı ödeyemeyeceğiz. Hadi kalk.
Ee, kalkamıyorum.
Ne? Hayır. Seni oraya kaldırmam lazım.
Ee, <laughs> yardım.
Geliyorum.
Tamam tamam kalktım.
Sağ, ta, yukarı yukarı. Hayır. Sağ. Düz. Geri. Yukarı. Yukarı. Sağ sağ. Sol. Sol. Aa. Geri geri. Sağa git. Sağa git. Sağa git.
Kardeşim geri mi sağ mı?
Sağa git. Sağa git. Sağa git.